Evet. Seni dinliyorum Hakim Hanım.
Mahir sen yanlış anlamadın beni değil mi? Ben Sinan'la buluşmadım, o bize gelmiş.
Maşallah adam sizin evden hiç çıkmıyor. Senin davanın farkında. Yardım etmek için elinden geleni yapıyor. Yanlış anlama Feride ama bir erkek olarak niyetini okumam hiç de zor değil.
Yanılıyorsun. Ya biz arkadaşız Mahir. Sinan çok iyi biri.
Feride, şu adamı savunup durma gene bana. İyi birisiymiş.
Mahir. Kabul et, aramıza zaman ve insanlar girince her şey çok değişmiş. Eskisi gibi olamıyorsun bak. Gözlerini karartmışsın. Belki de unuttun beni. Kabul et.
Unutmak mı? Ben zehir gibi yaşadım yokluğunu. Bir an bile silmedim adını. Senin kokunu duymak için kendime bile karşı çıktım Feride. Tabii sizin mahallede bunlar olağan karşılanabilir belki. Ama ben hazmedemem. Senin sesinden başka bir adamın adını bile duymak istemem. Değil ki ikide bir karşına çıksın, gözünü gözüne sürsün. Alem alaşağı ederim.
Saçının teli, gözünün rengi, teninin kokusu, yüreğinin sesi, hepsi, hepsi benim. Sen benimsin Feride. Sen benimsin. Ben de senin. Ömrüm sevdamın mührüdür sana.
Seni seviyorum. Hep burada olayım Mahir. Benim olsun. Kalbinin sesini en çok ben duyayım.
Vallahi söz vermeyeyim. Bakarsın bir gün biri gelir, göğsümün sahibi olur.
Allah Allah. Kimmiş o?
Sen de benim canımdan kopan ahu gözlüm. Bebeğimiz.
Olur mu dersin?
Niye olmasın? Bir kız bir erkek isterim ama ben.
Nasıl olacak Mahir? Sevdamızı bile gizli gizli yaşıyoruz. Nasıl aile olacağız?
Ben yaşadığım, sen yaşadığın sürece benim çocuklarımın anası sen olacaksın Feride. Artık seni bırakmam. Ne dersen de, ne yaparsan yap bırakmam. Benim kadınım, ailem, ömrüm sensin Feride. Sana söz. Bizim de sıradan bir hayatımız olacak. Hayat gailesine düştüğümüz, sıkıntısını sevincini el ele yaşadığımız bir hayat. Akşam eve geldiğimde kapıyı senin açtığın, çocuklarımızın kahkahasını sokaklara taştığı bir hayat.
Ha, eve kapatıyorsun yani beni. Hakimliği unut diyorsun.
Hiç olur mu öyle şey? Hiç olur mu öyle şey? Bu ülkeye kötülük etmiş olurum. Ben kadınımla gurur duyacağım her daim. Sen bu kadar akıllı, cesur, yüce gönüllü olduğun için her daim sana minnettar kalacağım yavrum.
Senin sayende Mahir. Senin sayende. Eğer gönül gözüm açıldıysa, oturduğum kürsünün bir hükmü varsa senin sayende.
Sana verdiğim bütün sözleri tutmadım mı? Gene tutacağım. Gerekirse kaderi kendim yazacağım. Düşlerimizi gerçek kılacağım Feride. Feride?
Hoş geldin.
Bu saatte burada ne işin var?
Seni görmeye geldim.
Neden Feride? Neden geldin?
Sen çay bahçesine neden geldin?
Nereden öğrendin bunu?
Endamın pek saklanmaya müsait değil.
Kemalettin mi görmüş?
Ben bunun için gelmedim. Bana her git dediğinde bir adım bile uzaklaşamadığını öğrendim. Bu yüzden geldim.
Yanlış anlamışsınız Hakime Hanım. Ben hava almak için gitmiştim. Baktım siz de oradasınız.
Mahir Kara. Herkesi kandırabilirsin. Herkese kendini bir başkasıymış gibi anlatabilirsin. Ama ben o insanlardan değilim Sevdam. Bu gözlerin ayrılığı taşısa da ben kalbini duyuyorum. Sen hala beni seviyorsun Mahir.
Ne olur Feride, evine git.
Benim evim burası. Benim yerim senin yanın.
Feride.
Bak. Tenim tenine değdiğinde ürperiyorsun. İnkar etme. Bakışların yumuşuyor. Saçımın kokusunu bir nefes gibi içine çekiyorsun. Gözlerin gözlerimde kayboluyor. Sesin inadını yitiriyor. Ellerimiz bir an kavuşsa hiç ayrılmayacaklarını biliyorsun. Biz birbirimize aitiz Mahir Kara. Kalbimiz, ruhumuz, tenimiz birbirimize. Senle ben bir olduk Mahir. Senin bile gücün yetmez bizi ayırmaya. Sevgilim, al beni.
Zaman dursun. Bırak kendini. Bu gece sevdamızın olsun. Kendini benden esirgeme.
Yapma, yapma. Bana yeminimi bozdurma.
Ben sana yasak değilim, hayır. Günah değilim. Sevdamızın üzerine basıp geçme ne olur.
Yapma Feride, yapma. Ben her dakika içimdeki hasretle savaşıyorum. Bırak ne olur ona yenilmeyeyim, bırak.
Bırakmam. Bırakmam, bir kere de yenil. Bana yenil. Sevdamız kazansın Mahir.
Deli kız. Kordan bir ateş alıyorsun avcuna.
O ateş beni çoktan yaktı. Umurumda değil. Senden gelecek her şeye razıyım ben.